Yüksekova Spor Kulübümüzün değerli yöneticileri, kıymetli sporcularımız, sizleri en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyemize, milletin evine hepiniz hoş geldiniz. Sözlerimin hemen başında Kadınlar Birinci Ligi şampiyonluk grubunu ilk sırada tamamlayarak Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'ne yükselen Yüksekova Spor Kulübümüzü yürekten tebrik ediyorum. Sahada fedakarca mücadele eden siz değerli sporcularımızı, teknik ekibimizi, yöneticilerimizi, sezon boyunca takımlarına destek ve bu desteği taraftar olarak yılmadan, usanmadan sürdürmeleri sebebiyle özellikle taraftarlarımızı ve Yüksekovalı tüm kardeşlerimi ayrı ayrı kutluyorum. iki bin on yedide kurulan ve sürekli yükselen başarı grafiğiyle geçtiğimiz yıl birinci Lige, bu sene ise Süper Lig'e yükselen bu genç ve güzide kulübümüzle yeni sezonda inanıyorum ki başarılarına başarılar ilave ederek yoluna devam edecektir. Kadın futbolumuzun kısa sürede kaydettiği bu mesafeden büyük bir memnuniyet duyduğumu da özellikle ifade etmek istiyorum. Sizlerin diğer alanlarda olduğu gibi spor sahasında da güçlü bir varlık göstermeniz bizleri son derece mutlu ediyor. Siz kıymetli sporcularımızı ve Yüksekova Spor Kulübümüzü bir kez daha yürekten tebrik ediyorum. Külliyemizi teşrif ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tamam. Tebrik ediyoruz. Nerede bizim çocuklar? Yani hanımefendiye ona vekaleten götürün.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz.
Evet. Ver bakalım formayı.